Merhaba arkadaşlar. Canlı Dostlar Çiftliği kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir çiçeği tanıtacağız. Videoda görmüş olduğunuz çiçek, çiçeğimiz çuha çiçeği arkadaşlar, en bilinen adıyla. Tabi buna on bir aylık, e, yabancı adıyla primula da deniyor. E, çok güzel bir bitki arkadaşlar. Çok yıllık bir bitki. Yani bir ektiğiniz zaman hemen e, çiçeklerini verip ölüp gitmiyor. E, küçük saksılarda aldığımız için bunu büyük bir saksıya alma gereği duyduk. Ve büyük saksılara şu anda çiçeklerimizi alıyoruz. Normalde bunun ekimi sonbahar ve kış aylarında yapılıyor. Biz şu anda Şubat ayındayız. E, saksıda aldığımız için e, büyük bir saksıya geçirebiliriz. Bunu istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Soğuk iklim bitkisi. Sıcakta yaprakları sararıyor. Çok fazla e, görseli olmuyor. Ama sonbahar ve ilkbaharda özellikle e, havaların soğuk gittiği zamanlar e, oldukça güzel bir bitki. <clears throat> Çiçeğimizi güzel bir şekilde çiçeklerimizi yerleştirdikten sonra içerisine toprak doldurmayı yapacağız. Çiçeğimiz e, direkt güneş ışığını sevmiyor. E, ağaç altı bitkisi olarak yetiştirilebiliyor. Çok fazla güneş ışığını sevmiyor. Gün ışığını seviyor arkadaşlar ama güneşi direkt aldığı zaman e, mutlu olmuyor çiçeğimiz. E, yine e, ev içerisinde, ev ortamında da çok fazla e, verimli olmuyor açıkça söylemek gerekirse. Çünkü soğuk e, havayı seven bir bitki. O yüzden e, eğer ortamınız varsa balkonda değerlendirmenizi ben sizin tavsiye ederim. Bitkimizi iki şekilde çoğaltabiliyoruz. Bir, şu görmüş olduğunuz çiçeklerden tohum veriyor. Bu şekilde çoğaltabiliriz. Veya e, yine aynı şekilde bitkimiz e, küçük küçük e, ikiye üçe ayrılacak, örnek veriyorum. E, o şekilde de çoğaltmayı sağlayabiliriz. Bunun çiçeğini aktarlarda satılıyor arkadaşlar. Bu e, görmüş olduğunuz çiçekleri kurutup e, aktarlarda satılabiliyor. Bu çiçeğin birçok faydası var. <clears throat> Uykusuzluk ve sinir sistemine faydası olduğu gibi birçok şeye faydası var. Ben onlardan fazla bahsetmeyeceğim. Çünkü biz görsel amaçlı ekiyoruz. Birazdan çiçeklerini de göstereceğim. Ekimini bitirdikten sonra. Bir defa açan bir çiçek değil. Alttan sürekli yeni çiçekleri geliyor. Taze çiçekleri, taze sürgünleri geliyor.
Ortamını sevdiği sürece Kasım'dan Mayıs'a kadar çiçek açıyor arkadaşlar bunlar. Yani kışın da çiçek açabiliyor. Bu çiçeğin en sevdiğim özelliği de bu zaten. Diğer çiçeklerimiz yaz çiçeği, çoğu çiçeğimiz yazı seviyor, sıcağı seviyor. Ama bu çiçeğimiz öyle değil arkadaşlar. Kışın da ortamı güzel olduğu sürece çiçek açabiliyor. Özellikle kıyı kesimlerindeyseniz bu çiçeğiniz çok rahat bir şekilde e, kışın da çiçek açacaktır. İlla saksıya ekmek zorunda değiliz. Eğer yeriniz varsa e, direkt bahçenize de ekebilirsiniz. Soğuğa karşı oldukça dirençli ve dayanıklı bir çiçek. Evet, toprak doldurmasını bitirdik. Birçok rengi olabiliyor. Biz burada üç tane renk <clears throat> aldık ve e, ekimini gerçekleştirdik ama e, yüzlerce belki rengi var arkadaşlar. Birçok renk kombinasyonu var. En çok doğada bulunan sarı rengi. Ben size şöyle çiçeklerini de göstereyim. Bakın arkadaşlar, çiçeklerin canlılığını, güzelliğini görebiliyorsunuz. Ve az önce de söylemiş olduğum gibi daha alt kısmında bakın şöyle. Görebiliyor musunuz? Tomurcuklar. Hepsinde var arkadaşlar bunlar. Bakın. Bütün renklerinde var. Oldukça fazla alttan gelen çiçeği de var. İlerleyen zamanlarda bu çiçeğimizin tohumdan ve kendi çoğalmasını da inşallah sizlere göstereceğim. Bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.